Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Sasa Polyester Sanayi A Ş'den yeni elyaf yatırımı hakkında kap açıklaması geldi. Şirket yirmi iki Mart iki bin yirmi bir yani bugün kaba yapmış olduğu açıklamada şirketimiz tarafından yatırım bedeli tutarı üç yüz otuz milyon Amerikan doları olan yıllık üç yüz altmış yedi bin beş yüz ton kapasiteli elyaf üretim tesisi yatırım kararı almış olup iki bin yirmi üç yılı dördüncü çeyrekte devreye alınması planlanmaktadır. Yatırımın ciroya yıllık katkısı bugünkü rakamlarla yaklaşık beş yüz elli milyon Amerikan doları tutarında olacağını bildirdi bizlere Sasa Polyester Sanayi ve A Ş. Siz değerli yatırımcılara hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Ee, uzun vadeli için Sasa'ya gerçekten etki katacak bir yatırım. İnşallah hayırlı ve bereketli olur. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.